Maksat Muhabbet sever ASMR, Maksat Muhabbet ASMR sever işte her neyse. Bizim kanalın sevgili dostları, nereye bakıyorum ha? Şuraya. Ne haber, ne var ne yok, nasılsınız? İyi gidiyor değil mi? Ben de iyi gidiyor. Benim hayatımda gayet güzel ve enerjik bir şekilde devam ediyor. Zaten video çekmeye başladığımdan da bunu anlayabilirsiniz. Bir yanda GTA 3 yüklenirken bir yandan da sizlerle beraber sohbet etmenin güzelliğini yaşıyorum. GTA 3 videosu nereden çıktı? GTA, ulan nostaljide kaldı ya. GTA 3 oyununu oynamayalı yıllar oldu biliyorsunuz. GTA serileri internette çok sevilen oyunların arasında yer alıyor. Hatta 6 serisi gelecek, bekliyoruz işte 2024 Ekim diye söylüyorlar. Gelirse Ekim'e, gelmezse çok da sikime diyemiyoruz çünkü bu videoyu, bu oyunu aklımız videoda tabi bu oyunu herkes bekliyor ama bu oyun gelse bile anda yüklendi oyun. Bu oyun gelse bile bizim bilgisayarlar bunu kaldırır mı? Kaldırmaz yani. Bak bak bak, sese bak. Oo. Hemen şuraya geçelim. Bir dakika. Video döneceğim. Özlemişim lan bu oyunu. Sevgili arkadaşlar. Heh, şöyle alalım pause'yi. Sizden sonra biraz GTA 3 oynayacağım. Kafa patlatmalar falan filan. O sniper'la kafaya hareket ediyorsun da takıyorsun da kafa yok, bacak yok, kopuyor ya. O güzeldi. GTA'da beni en çok bağlayan şey o grafik, öyle söyleyeyim. Ne kadar geliştirirler oyunu ya. Oyunu o kadar çok yalnız bu GTA 3 çok güzeldi. Burada yüzemiyorsun ya, o çok saçmaydı. Denize düştüm hemen ölüyordun oğlum. O kadar oyun yapmışsınız, bari yüzelim yani. Yalnız bu GTA 3'ün gerçekten şeyi çok hoşuma gidiyor. Yani kurgusu daha çok hoşuma gidiyor. San Andreas, Vice'de hepsini oynadım ama GTA 3 başka geliyor bana yani. 6'ya dediğim gibi 6'yı çok oynamak istiyoruz fakat bu 6'yı kaldıracak bilgisayarın olabileceğini düşünmüyorum. Yani en azından benim bilgisayarım kaldırmayacak. Benim bilgisayarım şey bile kaldırmadı bu gene Rockstar'ın RTM miydi neydi bu? Red Mat bir şey vardı böyle kovboylu. Onu da çok oynamak istedim. Defalarca kez indirdim ama maalesef bilgisayarıma tıkladığım zaman böyle bomboş. Bana bakıyorum masaüstü, demek ki dedim bizim bilgisayar bunu kaldırmıyor. Sadece en yüksek oynadığım oyun GTA 5 ama o bile GTA 5 bile hala günümüzde bana sorarsanız oyunlar arasında en iyi oyun. Yani özgürsünüz yani. Neden bu GTA seviliyor biliyor musunuz? Aslında GTA'nın sevilmesinin en büyük özelliği şu. Sanal dünyada kendinize ait, yani kendiniz aslında bütün içinizdeki o nefreti, öfkeyi, yapmak istediklerinizi sanal dünyadaki bir karaktere yaptırıyorsunuz. İşte o yüzden GTA aslında seviliyor. Yani buna ne diyor? Roleplay buna diyorlardı işte, roleplay oyunlar. İşte harita biraz küçük oluyordu. Şimdi GTA 6'da haritayı çok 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 büyütüyorlarmış. Bakalım, ben şöyle hep şunu hayal ederdim GTA oyunlarında.
Konumuz da oyunlar oldu bugün. Mesela GTA 3'teki haritayla işte Vice City, San Andreas, işte 4 ve GTA 5'teki haritaların birbirine bağlanması gerçi mod olmadan, bak mod olmadan modlu yapıyorlar bunu, olmuyor. Yani yalan olduğu belli oluyor. Yok efendim uzaya çıkmalarmış. Bok çıkıyorsunuz uzaya. Mod olmadan hiçbir bok yiyemiyorsunuz GTA'da. Oyunun formatına aykırı bunlar. Uzayda ne işiniz var onu yama yapanlar işte o yazılımcılar falan filan. Oyuna yama yapıyorlar, mod yapıyorlar. Onlarla beraber bir takım özelliklere sahip oluyor oyun ama hiçbir zaman orijinalmiş gibi olmuyor bu arada. Yani düşünsenize arabayı şekillendiriyorlar. İşte bir araba var, tamam, normalde aslında kod yazımı araba. Arabayı ayı şeklinde yapıyorlar ama o ayı değil normalde araba, yani çarpıyorsunuz mesela ayının kafası geçiyor binadan araba, çünkü alttan araba geçiyor, ayının kafası üstten geçiyor, yani o olmuyor yani. Ama yine de hoşlanan arkadaşlar var. Ben o yüzden mutlu oyun oynamıyorum. Çok oyun oynayayım diye ısrar edilen arkadaşlar var. Oyun adı yazıyorlar falan filan. Benim oynadığım çok fazla oyun yok sevgili arkadaşlar. PUBG bile oynamıyorum ben. Telefonumda PUBG yok. Biz PUBG'yi indirdiğimizde zaten bunun konusunda yıllar önce, yıllar önce diyeyim yani çünkü bir yıl oldu. Yapmıştık kanalımızda PUBG ile alakalı bir videomuz var yani. Anlamsız gelmişti bana bir oyun. O yüzden GTA'yı uykumda var ya. GTA'yı bakalım çıksın, altısı göreceğiz yani. Videolarını izlemek de çok anlamsız. Bazı çocukları görüyorum mesela günümüzde. YouTube açıyorlar abi, oyun videoları izliyorlar abi. Oynamadığım oyunu niye videosunu izleyeyim, bana çok saçma geliyor. Başkası oynuyor, o keyif alıyor. Ben de YouTube'dan açmışım video. Adamın oyununu izliyorum ya. Ya siktir git böyle zevkin amına koyayım. Ya o oyunu sen oyna kardeşim. Al bir şekilde bir şey yap, para biriktir. PlayStation al, para biriktir, bilgisayarını yükseltir, bir şey yap. Oyunu sen oyna. YouTube, yani YouTube'dan videoyu izleyip de o videodan zevk alma yani. Anlamsız geliyor bana bu. Şeye benzer, yanlış olmaz. Absürt biraz kalacak ama. Başkasının yaptığı seksten hoşlanan gibi yani, düşünsene adam orada vuruyor tak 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 tak. Sen de onu şu bildirim geldi. Sen de onu söyle, vay amına koyayım. Vay be. Ne zevk alıyorsun kardeşim? Adam vuruyor orada. Adam yapıyor. Onlar giriyor yani o zevke. Onlar alıyor. Sen sadece izliyorsun. Bundan zevk alıyorsan ayrı bir değişik bir psikolojik sorunun var demektir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yani yanlışsam düzeltin. Yanlışsam düzeltin beni. Bu arada Dayanamıyorum biliyor musunuz? Dayanamıyorum bu video. Ama video bana bakıyor, resüme game diyor. Resüme bizim Resul'ün arkadaşı Resüme, bu bayan olan Resüme game. Resüme deyip oyun oynayacağım şimdi. O yüzden bu videoyu da biraz kısa tutuyorum. Hemen montajını yapıp atayım. 6-7 dakika olsun, idare edin yani. En azından videosuz kalmış olmazsınız. Zaten ortalama izlenen dakikalar işte 6-7 dakika. Bunu da tam izlemeyeceksiniz. Bu da 3 dakika falan olacak. Ama yine de sizleri seviyorum. Maksat Muhabbet kanalından ayrılmadığınız ve bana katlandığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Alayınızı öpüyorum, kokluyorum. Daha başka bir şey yapmıyorum. Görüşmek üzere.